Forum Sınıf YouTube kanalına hoş geldiniz. Bu videomuzda sizlere ikinci sınıf Türkçe Ders Kitabı İlke Yayıncılığın sayfa kırk altıdan elliye kadar olan cevaplarını paylaşacağız. Hızlıca sayfa kırk altı ile başlayalım. B sorusunda aşağıdaki soruları şiire göre cevaplayın sorusu bulunuyor. Birinci soru şu şekilde. Şair neyi severmiş? Şair şakaları severmiş. İkinci soru, şair neyin önemini bilirmiş? Cevap, ağzından çıkan sözün önemini bilirmiş. Üçüncü soru, şairin asla yapmayacağı şey neymiş? Asla yalan söylemezmiş. Dördüncü soru, şaire göre söylediği sözler nasıl olmalıymış? Söylenen sözler doğru olmalıdır. beş. Şiirde kaç dize ve kaç dörtlük bulunmaktadır? Şiirde üç dörtlük ve on iki dizeden bulunmaktadır. Sayfa kırk yedi ile devam edelim. C sorusu, aşağıdaki örneği inceleyiniz. Kelimelerin uygun heceleriyle yeni kelimeler oluşturup yazınız. Birinci örnek resim. İkinci örnek zeki. Üçüncü örnek yemek. Dördüncü örnek gece. Beşinci örnek lamba. Altıncı örnek baba. Ç sorusuna bakalım. Listelerin başına kelimelerin zıt anlamlarını belirleyip aşağıdaki kutucuğu işaretleyiniz. İyinin zıt anlamlısı kötü, aynının zıt anlamlısı tıpkı, eskinin tıp zıt anlamlısı yeni. D sorusuna bakalım. Aşağıdaki metnin numaralandırılmış yerlerinde bulunması gereken noktalama işaretlerini belirleyiniz. Buna göre eşleştirmedeki boş kutulara uygun numaraları yazınız. Kısa çizginin numaraları iki, altı, sekiz, soru işaretinin dokuz, virgülün dört ve beş, noktanın ise bir, yedi ve üç şeklinde. Sayfa kırk sekizdeki sorulara bakalım. E sorusu bulunuyor. Aşağıdaki ifadelerde sizden istenen işaretlemeleri yapınız. Heceleri karışık olarak verilen kelimelerden hangisi sözlükte diğerlerinden önce yer aldığını işaretleyiniz. Cevap fasulye. Yazım yanlışı yapılan cümleleri işaretleyiniz. Cumhuriyet yirmi dokuz Ekim'de ilan edildi ve arkadaşım köpeğim Duman'ı sevmeye geldi cümleleri hatalı. Bir kitaptaki konu başlıklarını sayfa numaralarıyla gösteren iş listeyi işaretleyiniz. Cevap içindekiler. Pembe kutucuklardaki kelimeleri karşıt anlamları ile eşleştirerek çıkan şekli işaretleyiniz. Acının karşıt anlamı tatlı, yanlışın karşıt anlamı doğru, yumuşağın karşıt anlamı sert. Sayfa kırk dokuza devam edelim. Beşinci soru, paragraftaki kelimeleri tek tek saydı. Bu cümlede alt çizili kelimenin yerine yazılabilecek kelimeyi işaretleyiniz. Cevabımız sözcükleri şeklindeydi. Altıncı soru, aşağıdaki cümlelerde noktalama işaretlerinin yerine bazı semboller kullanılmıştır. Buna göre aşağıdaki eşleştirmeleri doğru olanı yazınız. Kesme işareti ve virgül seçenekleri doğru cevaplardı. Yedinci soruya bakalım. Aşağıdaki kelimeleri eş anlamlı olanların bulundukları kutucuklar boyanacaktır. Çalışma doğru olarak tamamlandığında kutucuklar nasıl görüneceğini işaretleyiniz. Konuk ile ek, ilave ile misafir eş anlamlı kelimelerdi.
Sayfa elli ile devam edelim. sekizinci soru şu şekilde. dört dizeden oluşan bir bölümü işaretleyiniz. Mısra ile dörtlük. Sözlükte diğerlerinden önce yer alanı işaretleyiniz. Cetvel. Aşağıdaki cümlelerin bazıları kelime yanlışı yapılmıştır. Cümlenin altındaki kutucuklar sırasıyla bu cümledeki kelimeleri ifade etmektedir. Okuduğu fabuldaki olaylar çok eğlenceliydi. Yazımı doğru olan kelimeleri kutucuğu yeşile, yanlış olan kelimelerin kutucuğunu pembeye boyanacaktır. Çalışma doğru olarak tamamlandığında kutucukların nasıl görüneceğini işaretleyiniz. Birinci kutu yeşil, ikinci kutu pembe, üçüncü ve dördüncü kutu yeşil, beşinci kutu pembe şeklinde olacaktı. Sayfa elli ile beraber videomuzun sonuna geliyoruz. Forum Sınıf YouTube kanalına abone olmayı ve bizi takip etmeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın.